Bugün de karşıma bir corn çıksa da haklıyım diyorum da bu kim lan? Ben seni öldürecek olan kişiyim. Oh! Öleceksiniz. Lan o uçağı var ya. Böyle öldürsün. O kim lan? Birisi geliyor siyahlı, havalı gözlüklü. Vah vah, gelmiş bizim korkunç canavar. Harbiden lan, ben seni ilk defa görüyorum. Sen kimsin lan? Allah. Ne ıskaladım lan? Oh. Güçlüsün. Ama bir hiçsin. Al bakayım sen şunları. Sen bilmiyorsun ama bak ben nereye atabiliyorum bak. Ulan sen attığın o suyla beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Beni kimse öldüremez. Sen mi öldüreceksin lan? Bileyim bari. Oğlum sen kimsin lan? Oh. Vay vay. Ulan ben seni silahlı çok rahat yenerim lan. Bekle. Ama erkeklik sen demek ki yumruklasın. Ben de o zaman yumruklayayım. Hadi gel. Dövüş benimle. Bu. Aa! Bu. Lan bu ne biçim bir fake lan? Oh. Ben hayatımda böyle bir fake görmedim. Ha ha ha. Enayi seni. Gebereceksin. Bu şey diyeceğim, sen ağzından ne atıyorsun? Tükürük atıyorum. O ne biçim tükürük lan? Sana ne oğlum? Bak. Ulan ben seni var ya şimdi yaktım lan. Ben buranın en güçlüsüyüm. Buraya gelmekle büyük hata ettin. Aa, bunun pençesi var. Ha ha ha. Öleceksin.
Bu nasıl bir şey lan? Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu nasıl bir şey lan? Ha ha, enayi tuzağımıza düştü. Ulan sen bu kadar güçsüzlükle nasıl bu adamı öldürdün? Bu adam var ya senden kat kat daha güçlü. Ama hipnotize ettiğim için ancak yenebiliyorum. Ben de. Normalde ben de çok güçlü değilim. Sadece korkutma amaçlı yaratıldım. O da sizin yüzünüzden. Bir tek beni korkutma araçlı bu dünyaya getirdiğiniz. Hadi yap şu işi. Lan beni bu kadar kolay. Sen yenebileceğini mi düşündün? Rolün efsane. Şaka, benim rolüm efsanedir kardeş. Sen beni yenemezsin lan. Bir de sen beni mi yeneceksin bu şekilde? Hele şu parazitlerle mi? Bu. Oh. Kaçmam lazım. Kaçma. Ulan ben çok hızlıyımdır. Ama hızını da iyi kullanamayanlardansın. Yo çok iyi. Öleceksin. Hayır ya, son anda kaçmam lazım. Bu. Ulan çok güçlüyüm ha. Vallahi yakıyorum ha. <laughs> Oğlum ben varken sen kimsin lan? Ben zaten gücün temsilcisiyim bence. Ha? Asıl sen kimsin lan Eymen? Ulan ben senden kat ve kat bence daha güçlüyüm. Diyorsun. İzleyicilere soralım mı o zaman? Hangimiz daha güçlü? Senden minigun olabilir ama o bende de var. Bak. Ulan bende de var. Benim minigun seninkinden daha büyük. Ne olacak yani, ikisi de aynı şey. Ya arkadaşlar yeter artık. Bu arada harbiden şu savaşı bitirelim bakın. Efe mi daha güçlü yoksa Eymen mi? Bence ben daha güçlüyüm. Yo ben daha güçlüyüm. Lan gel lan vs. Neyse şaka şaka. Arkadaşlar bana kızmayın bu arada. Çünkü gene karakterlerinizi yapmadım. Yorumuna ben bu videonun altına yorum yazacağım. O yoruma istediğiniz karakteri yazın bak. Benim yorumumun altına bak. Benim yorumumun altına yazın nasıl bir karakter istediğinizi veya da gönderilerden atın bana.
Aa, öleceksin. Bir daha beni görmeyeceğini mi sandınız lan? Tabii ki de biz her zaman varız. Ve bunlar için her zaman bir kabusuz dostum. İşte bu. I'm a legend. Melon. Yeter. Artık onlara destek olmak için ben varım. Ben. Bu saatten sonra konular ezilmeyecek. Ezdirecek. Yeter. Bu iş çok fazla uzadı. Artık ben gidiyorum. Gizli ajan Kun. O silahlı ayıcık denilen kişiyi bulup öldüreceğim. Yeter artık. Silahlı ayıcık kimmiş lan öyle? İlk defa gördüm. Ama benle karşılaşacağı için çok korkacağı belli. <laughs> Kon dostum hiç öyle sanmıyorum ama hadi neyse. Sen şunu al bakalım. Ah! Üf. Sonunda beklediğim kişi geldi. Sen misin lan o? Gel bakalım buraya. Adil değil bu. Şimdi gel. Dostum bana ulaşacağın için hiç mi korkmuyorsun? Benim nasıl belalı bir kişi olduğumu hiç bilmiyor musun sen? Bilmiyorum. Ama biraz sonra öleceğinin farkında mısın sen? Bilmiyorum ama belki sen farkında olabilirsin. Ah. Ulan sen bu şekilde her boka ah diyerek beni mi yeneceksin? Kıyım bari. Yeter. Geliyor musun yumruk yumruğa vs'ye? Ulan ben o zaman bu silahları boşuna mı aldım? Şu. Gel lan buraya. Zaten daha demin birisini elimden kaçırdım. Şimdi seninle savaşalım bakalım. Sana al bakayım şu tekmeyi. Oh. Bu. Oh. Oh. Oh.
Ulan sen bu halinle beni mi yeneceksin? Oo, lan sen bu kadar güçlü müydün? Of. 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 Beni asla öldüremeyeceksin. Ben şöyle sanmıyorum dostum ama neyse. Hadi bugünlüğüne sen dediğin olsun. Ah, zaten benim dediğim olacak. Lan sen kimsin? Hıyar. Ulan bugüne kadar kimse bana hıyar diyemedi. Sen mi diyeceksin? Hı? Gel bakalım. Hayır. Puh. Sen şu tekmeyi al bakayım suratına. Oo. Oo. Çok güçlü lan bu. Oo. Of. Güçlü olduğumu ben de biliyorum ama robot sesleri geliyor lan. <laughs> Oha. <laughs> Bak bakalım 3 robota karşı bir şey yapabilecek misin? Lan bir kes sesini sen. Öleceksiniz. Oo. Po. Olamaz. Hayır. O, o. Al sana gidi salak. Boom. Mutasyona uğradım. Lan o zaman.
Bak burada hala bir sürü kafam var. Yani yaşıyorum. Hayır, kafam koptu. Diğeri de kopacak. Çekilin lan. Bu nükleer bombayı hak ettiniz. Gel bakalım seni gidi melon ordusu. Melonlar. Heh, bu kadar mısınız lan? <laughs> Evet lan, bu kadarız. Senin bir diyeceğin var kardeş. Vallahi var ama bu sizi alakadar ediyor mu bilmiyorum. Oğlum benim boyum hala uzamamış lan. Niye böyle bak. Hayır lan şerefsiz. Ben birazcık daha kısasın. Aa. Gel lan buraya. Lan. Mal bak. Daha bana vuramadan öldü. Sen ne bakıyorsun lan? Hayır, bunu yapma lütfen. Oo, bir tanenizi gelsin. Sen de gel. Oh. Dostum yapma. Pumpkin saldırsana. Ben olsaydım hiç öyle demezdim. Çünkü öleceksiniz. Şimdi yere çok hızlı bir şekilde çarpacağım. Ve öleceksiniz. Aha. Aa, ne yaptı lan bu? Gel bakalım. Oh. Beni yenmek o kadar kolay mı? Ben havada da bıçak atarım size. Fiu. Boom. Selamünaleyküm kardeş. Hayat nasıl? İyi valla. Oo. İyiyse sıkıntı yok. Ama kötüyse büyük bir sıkıntı vardır. Çünkü kötüyse orada ben varım.
Selamun aleyküm kardeşim. Hayatlar nasıl geçiyor? Sana ne lan? Ha, mal. Nasip değil. Lütfen salak. Sadece ıskaladım. Sen ne bakıyorsun lan oradan? Lan bu seni hiç alakadar ediyor mu? Dostum yürü git. Oo. Beni o kadar kolay öldüremezsin. Bak sen ciddi misin kanka? Madem öyle. Şurada bir tane hayatta gibiydi ya. O da ölmüş zaten. Madem öyle başka yerde. Başka yerlere gidemiyoruz demek ki. Oha, bu kadar kişiyle teker teker savaşacak mıyım lan ben şimdi? Lan çok kolay. Al bakalım. Kankamı öldürdün, gel buraya. Al bakalım. Selamun aleyküm kanka. Oo. Siz de bakmayın lan öyle. Al bakalım. Kafan kırıldı dostum. Sen öyle bakma. Gel buraya. Yürü git. Lan bu kim böyle ya? Hiç görmedik. Göremezsiniz çünkü ben daha yeni. Ben. Lan sen bu halinle nasıl bu kadar güçlüsün? Diyeceğim adamda zırh mırh falan bir şeyler var. Al bakalım. Sen de öyle bakma. Oo. Selamun aleyküm kanka. Al bakalım sen de bunu. Sen de öyle bakıyorsun lan. Hı. Al bunu kanka. Ya, beautiful. Dirsek bir tane de şuradan tak. Bir tane şuradan. Pu pu pu. Hı. Hadi sana da bir tane yumruk.
Al bakalım. Sen de öyle bakma. Sen de çek o elini kolunu. Yoksa çakarlar suratına iki tane. Bayılırsın. Çok güçlü bu adam. Aşırı güçlü. Eyvallah iltifat için ama puh. Bu iltifat seni benden korumayacak güzel. Mal öküzcük. Yeter lan. Biz geliyoruz. Cornlar geliyor. Yeter artık. Siz kendinizi güçlü mü sandınız da böyle şeyler yapıyorsunuz? Yok üç tane birleşme falan filan. Al şunu da. Al bakalım. Sen şunu da bir tane al. Bak sen iyi olur aslında. Bak hoca bir lokma. Al bakalım. Gel bakalım. Öleceksin. Ve şunun tadına bakma isterim. Bu sefer lokumla geldim. <sighs> Hadi sana bir çayla geleyim. Hadi çay ısmarlayayım sana da. Oo, yeter artık, kimse vurmadı lan şu adama. Oo. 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 Yürü git lan. Dikenleri battı. Ha, ne sandın lan? Oo, kafam. Oh, kafama bir sürü diken battı. Madem öyle sana ne biliyor musun? Diken bombası. Ha, çok severim, ver bana çabuk, diken ver bana çabuk. Ama birazcık sert diken. Haydi bay bay. Hey sen orada dur. Ha? Benim olduğum yerde sen kimsin lan? Oo. Sen kimsin lan? Al bakalım, daha yenisin lan sen. Sen kimsin? Al. Al. Aa. Al şunu. Al bakalım. Şunu da al bakalım kafana sen. Nasıl? İyi mi? Oo. Al bunu. Oo. Al bakalım. Puh.
<coughs> Al şunu. Son duanı et lan. Çünkü bu edeceğin son da olacak. Ve bunun tadına bakacaksın. At artık şu tabancaları. Artık. Ben gene tabanca kullanacağım ama gene minigun da iyi gider. Kardeş. Ama sen son duanı et. Çabuk. Edeceğin son da alacaksın çabuk. Çünkü minigunla kafanı tarayacağım. Haydi. Çabuk bak, yoksa sen de falan filan dinlemem. Hiç daha okumadan seni öldürürüm. Çabuk lan. Sondum. Sen bir ötleksin. Ya madem öyle bitti. Geber. Bu sonumuzu olmayacak. Biliyorsunuz ki Kontitan çok büyük bir upgrade alacak. Sen bu haberi iletemeyeceksin çünkü ben şu an içimden konuşuyorum. Ben çok uzaktan ses dinleyebiliyorum. Kontitanların yerine basacağım ve Kontitan'ı imha edeceğim. Asla yapamayacaksın. Yapacağım. Ölmedim lan. Gel buraya. Madem öyle şimdi öleceksin. <laughs> Bak. Sana bir şey sunayım mı? Bizim takıma gel. Daha iyi upgrade'ler olsun. Ya boş yapma Allah'ını seviyorsan. Aa! Gerçekler bunlar, gel buraya. Yürü git lan. Bir de salak beni kandırıyor. Bekle bekle, ben şunun kafasını patlatayım da. Daha iyi olsun. Hı. Hayır, yapma bunu. Yapacağım. Çünkü sen bana rakip olmayı tercih ettin. Zırhım koruyacak beni. O ne kadar korur bilmem. Of. Çok da iyi korur o beni. Ama şimdi koruyamaz. Hayır. Yapma bunu. Yapma.
Bugüne kadar kimse beni yenemedi. Sen mi yeneceksin lan? Ben artık minigun'dum. Bunu da herkes bu şekilde tanısın. Tabanca artık yok.